Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Trabzonspor takımımızdan bahsedeceğiz. Dün akşam oynanan maça değineceğim birazcık. Oyuncularımızı değerlendireceğim. Nwakaeme'nin kırmızı kartı var. Çok tartışılıyor bu. Gündemimde bu konular var. Tabii öncelikle kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı da beğenmenizi istiyorum. Dün Trabzonspor'umuz 6'da 6 yaparak muhteşem bir galibiyet aldı. Ve şu an tamamıyla bakıyorum, şimdi dün maçtan sonra hemen videoyu çektim. Çok fazla takip etmemiştim ama dün videodan sonra şöyle bir takip etmek istedim. Gerek sosyal medya olsun, gerekse TV ekranlarına baktım arkadaşlar. Haber programlarına baktım ve Trabzonspor'umuzun daha çok konuşulduğu, özellikle Trabzonspor'umuzun şampiyonlukla alakalı anonslar yapıldığını görüyorum. Şimdi ben hatırlarsanız videonun başında demiştim ki dün hani şampiyonluğun şeysi bile konuşulmuyor ki bu maçtan sonra Abdullah Hoca'nın ne konuşacağını bilmiyorum demiştim. Abdullah Hoca'ya gene Trabzonspor takımının şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi oldu ve bu konu hakkında ne düşündüğü söylendi. Ama Abdullah Hoca ben bununla ilgilenmiyorum şu anda. Biz gelişime açık, gelişen, iyi oynamaya çalışan ve her maç bakan ve kazanma alışkanlığını kazanmaya takılan bir takımız. Biz o boyutuyla şu an için ilgilenmiyoruz diye bir açıklaması oldu. Yani dediğim gibi Trabzonspor takımını şu an şampiyonluk stresine, baskısına girmesini hoca istemiyor. Çok fazla bunun konuşulmasından, dillendirilmesinden de rahatsız olduğunu düşünüyorum ben. Ama Trabzonspor takımının bulunmuş olduğu her platformda şampiyonluğa oynayacağını da bir şekilde ima etti hoca. Her zaman yarışan bir takımda Trabzonspor takımı dedi. Bunu da ekledi konuşmaların arasına. Şimdi arkadaşlar dünkü maça geldiğimiz zaman çoğu arkadaşımızdan geri dönüşümde, geri bildirimlerde, videomun altına yaptığınız yorumlarda olsun, bana özel Instagram sayfamdan attığınız yorumlarda çok iyi futbol oynamadığımızı, bu futbolun bizi tatmin etmediğini söylüyorsunuz. Ama dün ben Fenerbahçe'nin maçını izledim. Fenerbahçe bizden çok çok kötü oynuyor. Çok çok temposuz hatta. Yani biz kendi takımımızı izliyoruz, kendi takımımıza odaklanıyoruz ama diğer takımların maçlarına çok fazla herhalde izlemiyoruz veya gözümüzden kaçıyor. Dünkü Fenerbahçe Karagümrük maçını izlediğimde ben Fenerbahçe'nin tamamen tesadüf kazandığını düşünüyorum. Geçtiğimiz maçlarda da aynı şekilde Trabzonspor takımımız onun için bence doğru işler yapıyor. Şimdi bakıyoruz, daha önceden ne savunmamız vardı, ne hücumsal varyasyonlarımız vardı, ne defans orta saha forvet arasında bir bağlantı vardı. Ama şimdi Trabzonspor takımında bir karakter görüyoruz. Ben çok net bir şekilde görebiliyorum bunu. Bir oyun formatı var. Takımın iskeleti oluştu. Takımın hani ilk 11'ini sayamıyorduk biz. Hatırlayın, ilk 11 ben diyordum hani bu sezon sonu herhalde biz ilk 11'i sayamayacağız diyordum. Ama şimdi ilk 11'i herkes sayar. 7'den 70'e herkes ilk 11'i sayabilir. Takım oturdu. Bence futbol anlamında da çok kötü olduğumuzu düşünmüyorum. Yani bir maçı kazanacak kadar pozisyona giren bir Trabzonspor takımı var. Hatta hani biraz daha dün konuştuk, bencil davranılmasaydı Trabzonspor takımımızın çok rahat bir galibiyet alacağını, hani Bakasetas'ın belki de hat-trick yapacağını söyleyebiliriz.
Birinci pozisyon Flavio vermedi. İkinci pozisyonda Djaniny özellikle arkadaşlar bıraksaydı boş kale yuvarlayacaktı yani Bakasetas, hatırlayın. Gibi pozisyonlar olsaydı biraz daha konsantre, biraz daha yardımlaşma olması gerekiyordu ki devre arasından sonra Abdullah Hoca muhtemelen uyardı ki Flavio'nun asisti muhteşemdi. Şimdi gene konuşacağız maçı, oyuncuları ama ben şu Nwakaeme'nin kırmızı kartıyla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi Nwakaeme birinci sarı kartında görmeden önceki pozisyonda rakip oyuncunun elini böyle sırtına doğru bir sallaması var yumruğuna, hatırlayın ve Nwakaeme'ye bu geliyor. Hakem o yumruk sallamayı, yani yan hakem var, dördüncü hakem var, hiçbirisi görmedi, görmezlikten mi geldi bilmiyorum. Ve devam dediler. Onun akabininde bir faul oldu ve Nwakaeme itiraz etti. Nwakaeme'nin itirazının karşısında da sarı kart verdi. Yani Nwakaeme'nin orada sinirleriyle oynadılar. Nwakaeme'yi tahrik ettirdiklerini düşünüyorum. Gerek rakip oyuncu gerekse de hakem orada Nwakaeme tahrik oldu. Tamam. Şampiyonluğu oynayan bir takımda sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Şimdi Nwakaeme'nin sarı kartını konuştuk. Bakasetas'ın sarı kartına gelelim. Bakasetas faulü yapıyor. Oyuncu Bakasetas'a faul yapılıyor ve kasti tekme atılıyor Bakasetas'a ve Bakasetas sinirleniyor. Oyuncuya doğru gidiyor ve oyuncu direkt kafa kafaya geliyor. Direkt bir tahrik. Orada Bakasetas bir kafasıyla sıyıttırsa, bir vursa kırmızı kart Bakasetas. Nwakaeme'nin üzerine de oynanıyor zaten. Trabzonspor takımının en önemli iki oyuncusu kim? Nwakaeme ve Bakasetas. Bu iki oyuncunun olmadığını düşündüğümüz takdirde Fenerbahçe maçında örneğin arkadaşlar ne olur? Trabzonspor takımı hücumda büyük sıkıntı yaşar. Büyük problemler olacağını düşünüyorum. Şu anki mevcut kadroda alternatif olmayan iki oyuncu diye düşünüyorum ben. Böyle olduğu zaman da sinirlerine hakim olman gerekiyor. Eğer bir hedefte olsuna gidiyorsan, yani küfür de etse, sana hakaret de etse, tekme de atsa, dirsek de atsa bir oyuncu, bir öncelikle sinirlerine hakim olman gerekiyor. Bu da bir büyük oyuncu olmanın yolundaki en önemli adımlardan bir tanesidir. İkinci karta geleceğim şimdi. Nwakaeme'nin kırmızı kartına gelelim. Çift sarıdan Nwakaeme kırmızı kart gördü. Şimdi bakıldığı zaman öyle bir kamera oyunu var ki arkadaşlar. Top, uzun top geliyor. Nwakaeme'nin gözü topta. Orada rakip oyuncuya dikkat edin. Videoyu tekrardan izleme şansınız var. Keşke böyle yasaklar, telif hakkı olmasa ben videomu koysam, videonun üzerinde konuşsam sizlerle ama böyle bir şansım yok. Fotoğraf koysak ona da ceza var arkadaşlar. Bir şekilde bakacağız artık, konuşacağız. Siz inşallah zaten hepinizin gözünün önünde. Şimdi uzun top geliyor. Nwakaeme gözü topta, çıkıyor topu. Ayağının içiyle büyük ihtimal topu almak isteyecek veya karşılayacak. Tabii biraz sıçrıyor ama rakip oyuncu kafasını eğerek topa doğru eğiliyor. Bir hamle yapıyor. Aslında o pozisyon arkadaşlar yani çok yükseklerde olan bir pozisyon, kafa topuna çıkacak bir pozisyon değil o. Oyuncu zaten kafasını eğerek geliyor ve elleriyle böyle bir koruma halinde. Nwakaeme topa geldiğinde oyuncuyu son anda fark ediyor ve ayağını şöyle bir kırıyor. Oyuncunun göğsüne geliyor mu? Geliyor evet, ama arkadaşlar oyuncunun göğsüne o şiddetle bir uçan tekme gibi gelse oyuncunun nefesi kesilir, yerden kalkamaz. Saniyesinde Nwakaeme elinden tutuyor, oyuncuyu kaldırıyor. Oyuncu da kasti vurmadığını ve o darbenin ona çok net bir şekilde gelmediği için de oyuncu Direkt kalkıyor oyundan ve Nwakaeme elini uzatıyor zaten. Çünkü fair play dışında bir hareket değil orada. İstemsiz bir hareket. Bu sarı kart doğru bir sarı kart. Bakıyorum Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı herkes inanılmaz bir şekilde Nwakaeme'ye yüklenmişler. Fotoğraflar internette paylaşılıyor. Televizyona bakıyorum işte Nwakaeme net kırmızıydı, neden atamadı, Fenerbahçe maçı vardı da şöyleydi böyleydi. O kadar algı yapılıyor ki arkadaşlar. Gerçekten ben şaşırıyorum. Buna kırmızı kart direkt verilebilir miydi? Bilmiyorum verilebilir miydi, verilmez miydi ama bence bunu hakem çok iyi süzdü. Oyuncu isteyerek gitmedi. Rakip oyuncu kafasını topa eğiyor. Orada Nwakaeme ayağını kısıyor. Rakip oyuncunun yerden kalkması, tepki vermemesi ki ben Nwakaeme'nin ayaklarıyla geçirseydi inanın bana o göğsü biz sosyal medyada görürdük Nwakaeme'nin ayak izlerini. Direkt sosyal medyadan paylaşırlardı diye düşünüyorum. İlla ki hafif de olsa bir darbe gelmiştir ama böyle kırmızı kartlık bir pozisyon kesinlikle değil arkadaşlar. Hani Trabzonspor takımının bu tarz oyuncularını tahrik edilme başlandı. Bundan sonraki süreçte daha da artacaktır. Oyun planını bozma adına, oyuncunun oyununu bozma adına bunlar olacaktır. Bunlar her zaman oluyor. Futbolda bunlar var. Önemli olan futbolcuların buna alet olmaması. Büyük futbolculuk da buradan geliyor diye düşünüyorum. Yani takımı yalnız bırakmaması. Şimdi Başakşehir maçı, arkasından Fenerbahçe maçı. Çoğu arkadaşımızdan soru geliyor. Nwakaeme acaba çok yoruldu diye mi kart gördü? Böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Nwakaeme kesinlikle bilerek kart göreceğini ben düşünmüyorum. O da zaten böyle bir hamle yapacağını düşünmüyorum. Yani o şekilde kart görmez bir oyuncu. Çünkü hani görecekse bilerek atıyorum giderdi, çekerdi, topa vururdu, hakeme itiraz ederdi. Bir şekilde kartını görürdü, ikinci kırmızı kartını görürdü yani sarı kartıyla beraber. Son anda bu pozisyona bırakmazdı diye düşünüyorum ben. Nitekim Trabzonspor takımı dün arkadaşlar oyun anlamında bence yeterli bir futbol oynadı. Gaziantepspor takımının kötü bir takım olduğunu düşünmeyin. Bence ligimizin en istikrarlı takımlarından bir tanesi. Hoca değişikliğinden sonra biraz düşüş oldu mu? Oldu ama son hafta Göztepe'yi kazandılar. Bir oyun kimliği olan bir takım arkadaşlar. Beşli o defans oynuyor. Önünde üçlü bir orta saha, onun önünde ikili var. Zaman zaman 5-4-1'e düşüyor. Yani bir oyun formatı olan bir takım. Gaziantepspor takımının da ben Jefferson olsun, Maxim olsun, Muhammed Demirci çok istekliydi. Stoper'de Cinoboji, Toska gibi çok önemli oyuncular var. Bekleri sürekli oyuna katılıyor. Güray, Oğuz. Yani takımımızı bu ligin iyi takımlarından bir tanesi. Zaten puansal anlamda, pozisyon anlamında da bunu net bir şekilde görüyoruz. Önemli bir virajdı. Görebiliyoruz. Trabzonspor takımında şimdi biliyorsunuz kadro derinliğinde bir sıkıntı var. Baker yok, Serkan Asan yok. Kaleci Arda zaten hani o da korona zaten hani Arda'nın çok fazla etkilemeyecek ama o da hasta oyunculardan bir tanesi. Şimdi Abdülkadir Ömür sakat, Abdülkadir Parmak sakat. Böyle olduğu zaman da şimdi Nwakaeme cezalı. Kulübede baktığımız zaman Yunus Mallı, Afobe ve Yusuf Sarı var. Nwakaeme'nin yerinde şimdi kim oynayacak? Hangi oyuncu oynayacak? Bunlarla alakalı videomuzu yarına bırakacağım artık arkadaşlar. Videomuzun süresini çok fazla uzatmak istemiyorum. Tabii Böylesine zorlu bir fikstüre girdiğimiz zamanda hani oyuncuların koronavirüsüne yakalanması, cezalı olması tabii sıkıntı, can sıkıyor. Çünkü iyi giden bir grafik var. 6'da 6 yapmış Trabzonspor takımı. Fenerbahçe takımı dün kazandı, 51 puan yaptı. Şimdi Beşiktaş'ın ve Galatasaray maçları beklenecek ama Trabzonspor takımımız öncelikle ilk 4'ü bir cebine koyacak. Arkasından hedefleri doğrultusunda devam edecek. Şimdi çok önemli bir viraja giriyor. Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarından en az hasarla çıkması gerekiyor. Şimdi Başakşehir takımı biliyorsunuz hoca değişikliğine gitti. Aykut Kocaman geldi. Aykut Kocaman'la beraber biraz daha toparlanmış bir Başakşehir takımı görüyoruz. Bir kan değişikliği de olsa, hani ne kadar da olsa takım etki sağlıyor mu? Sağlıyor. Bundan sonraki süreçte ben Trabzonspor takımının hani maçlarını kolay kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir savunma hattı var. Bence ligimizin en iyi savunma hattı var. Orta sahamıza Berat'ın gelmesiyle beraber nokta transfer oldu. Berat oyun iki yönlü oynuyor. Hem defansta hem hücumda çok etkili. Flavio'nun ben enerjisinden her zaman memnunum. Flavio bence bu takımda Baker mı Flavio mu tercihine bence Flavio tercih edilmesi gerekiyor. Bakasetas'ın gollerine devam etmesi umuduyla beraber İnşallah Başakşehir ve Fenerbahçe'yi hızlı bir şekilde geçir. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bana çok fazla soru var. Fenerbahçe maçı ne olur? Fenerbahçe maçı nasıl? Final maçı mı? Arkadaşlar Fenerbahçe maçına gelmeden önce Başakşehir'le bir maç var. Başakşehir takımını kazanmadığın takdirde Fenerbahçe maçının hiçbir anlamı yok. Onun için Abdullah Hoca da zaten maç maç devam ediyor. Onun için Başakşehir maçına odaklanarak Fenerbahçe maçı geldiği zamanda da bir coşkuyla beraber inşallah kazanılır diye düşünüyorum ben. Trabzonspor takımımız bunu yapacak güçte. Kasketler satışa çıkmış. Ben de kasket siparişimi hemen vereceğim inşallah en kısa zamanda. O kasketimizi de takar, bir videomuzu da öyle çekeriz. Sizlerden çok fazla kasketli video ile alakalı çekmem söylendi. Hatırlarsanız Instagram sayfamdan bir paylaşım yaptım. Kasketimi takmıştım ben. Hatta Abdullah Hoca işte neden kasketin taktığıyla alakalı bir paylaşım yaptığı günün sabahında ben bunu <laughs> öngördüm. Bir kasketli video çektim ve kanalıma yüklemiştim.
Günün anlam ve önemi belirten kasketimle beraber selam olsun.
Instagram sayfama yüklemiştim. İnşallah bu videoyu da şimdi koyarım, burada görürsünüz zaten. Biz selam vermiştim sizlere hemen o maçın sabahında. Güzel Ahmet Hoca'ya değinmesi, tarihimize değiniyor Abdullah Hoca. Güzel röportaj veriyor, güzel demeçler veriyor. Abdullah Hoca gerçekten hani güzel götürüyor bu süreci. Beşiktaş'taki başarısızlığı, milli takımda, Başakşehir'de başarılı bir dönem geçirdi ama şampiyonluğu bir türlü kucaklayamadı. Hep son anda kaybetti. Trabzonspor takımında inşallah bu görüntüsünü siler. Çünkü geldiği zaman herkesin kafasında soru işaretleri vardı. Benim de vardı. Acaba olur mu olmaz mı? Ama şu anki süreçte gayet takımı konsantre etti. Oyuncuları kendisine çok sevdirttirdiğini görüyorum ben. Oyuncular gerçekten Abdullah Hoca'yı çok seviyor. Takımda bir birlik beraberliğin olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bunlar önemli şeyler. Şampiyonluktan Hani şu an belki 4. sıradayız ama bir şampiyonu kadar değerli şeyler bunlar olduğunu düşünüyorum ben. Takım içerisinde mutluluk, huzur, güven, bunlar da çok önemli etkenler ki geleceğe dönük bizlere çok iyi umutlar veriyor. Hadi atıyorum bu sene şampiyon olmadığını düşünelim. Seneye bu takım ondan sonra sene en fazla 2 sene içerisinde eğer takım bozulmaz, bu takıma gerçekten birkaç tane daha nokta transfer yapılır. Beklerini daha böyle hareketli, orta saha özellikle hücuma katkı yapan, oyunu force edecek, güçlü, dinamo gibi gidip gelecek 2 tane beki koyacaksın. Orta sahaya bir tane daha böyle 8 numarayı alacaksın. İleriye iyi bir golcü koyduğun takdirde bu takımı ben düşünemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir takım olur. Ama yeter ki bizim biliyorsunuz her sezon sonunda 1, 2, 3 oyuncumuz kaybediyoruz. Gidiyor ve tam olacağız 1-2 sene içinde derken her zaman başa dönüyoruz. İnşallah bu sene bundan sonraki süreç içerisinde olmaz. Tabii bundan sonraki süreçte Abdullah Hoca da var zaten. Abdullah Hoca'nın da kolay kolay bir oyuncuyu kaybedeceğini düşünmüyorum ben. Bir şekilde ikna edilip bu işi çözer diye düşünüyorum. Çünkü Bakasetas transferinde ne kadar ısrarcı oldu. 3'te 3 yaptı Bakasetas hepimizin de gördüğü gibi. İnşallah hafta içerisinde video çekmeye devam edeceğim. Soru cevap videomuzu gerçekleştireceğiz hafta içerisinde. Kendinize çok iyi bakın. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun.